Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar BTC ile ilgili söylemiş olduğum detaylar söz konusuydu özellikle. Ve BTC geri çekilirken dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar söz konusu. Ama burada önemli olan bir ayrıntı var. Özellikle bundan bahsetmek istiyorum. Bitcoin geri çekilirken dominans geri çekildiği için arkadaşlar altcoin'lerdeki ezilme çok sınırlı sayıda kalmakta. Dün yapmış olduğum videoda altcoin'lere önce dump, akabinde çok büyük sert pumplar yapabilirler demiştim. Yani öncelikle bir geri çekilme, geri çekilmeden sonra BTC bir miktar geri çekildikten sonra konsolidasyon sürecine girdiği zaman ve burada dominans eğer belli oranlarda geri çekilmeler ve altın bölgelerden geri dönebilirse gerçekten ani, sert ve büyük hareketler altcoin'lerde görmemiz kaçınılmaz bir durum. Bunu net bilmek gerekiyor. Ama bundan önce her zaman size söylemiş olduğum gibi arkadaşlar bakın temkinli olmanız gerekiyor. Bir anda pump yapan coinlerin peşine düşmemeniz gerekiyor. Çünkü gün içerisinde özellikle bazı coinlerde ayrışmalar söz konusu olabilir ve bu ayrışmalar neticesinde belli başlı coinlerde sert hareketler görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Şu an için BTC'de bakın arkadaşlar şu kırmızı bölge 42.800 bölgesinden sonra takip etmiş olduğumuz BTC'de daha önce bunu size belirtmiştim. Ve bu bölgelerden sonra bakın Fibonacci ortalaması kırılıp retest edilmişti. Yeşil alanımız da geçildikten sonra hiçbir şekilde es vermeden yukarı yönlü gitti. Şu an için bakın burada arkadaşlarla beraber şu an için ve sizlere de söylemiş olduğum gibi 55.000 bölgeleri stop olarak kısa vade değerlendirilebilir. Bu bölgeyi geçirirse 53.000 önemli bir destek bölgesidir ve akabinde 51.000 kilit bölgelerden birisi. Ve özellikle BTC eğer buralardan geri çekilecekse arkadaşlar 49.000 50.000 lira kadar geri çekilme yaşanabilir. Şu an için bunu bilmek mümkün değil ama kırılım geldikten sonra iyi bir şekilde takip edilmesinde fayda var. Bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda inceleme yaparsak bakın şurada normal şartlarda şu dip bölgesi burayı birleştirdiğimiz zaman şu bölgeyi bir miktar ve akabinde şu bölgeyi alırsak ya da bu bölgeyi es geçelim. Çünkü yükseliş trendlerine çok takıyorsunuz. Öncelikle bunu yani trend kırılımlarına çok takılıyorsunuz demek istemiştim aslında. Burada arkadaşlar bakın bir tobo formu, obo formasyonu da söylenebilir. Birçok şey söylenebilir. Kırılım gelmiş midir? Evet, bir şekilde bu bölgenin altına 4 saatlikte sarkmış durumdayız. Bu önemli. Ama benim için Fibonacci ortalaması arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra yukarı yönlü trend başlamıştı ve Fibonacci ortalamasının altına gelmediği sürece Hareketlilik devam etti. Fibonacci ortalamasından uzaklaştıkça tekrar gelip teyit aldı. Uzaklaştı, geldi teyit aldı, uzaklaştı. Şimdi tekrar teyit alıyor. Bu yüzden bölgeyi takip etmek gerekiyor. 53.000, 55.300 bölgesi önemli. Çünkü bu alan kırılırsa aynı zamanda Fibonacci ortalamasının da kırıldığı anlamını taşır. Burada tekrar belirtmek istiyorum. Özellikle ama özellikle şu an için BTC geri çekilirken dominans da geri çekilmekte. Yani bize neyi gösteriyor? BTC özellikle altcoin'lerden BTC'ye para akışı söz konusuyken şu anda bu paranın belli bir miktarının yer değiştirdiğini görüyoruz ve piyasadan belli miktarda para çıktığını görüyoruz. Bunlar önemli olan detaylar. 45.66 bölgesi kırılmıştı dün. Burada kırmızı direnç bölgesi de bakın 45 bölgesi ki psikolojik açıdan çok önemliydi. Bugün itibariyle bakın bu bir retest mi yoksa gerçekten bir geri dönüş olayı mı, bunu şu an için bilmek mümkün değil. Bu yüzden günlük kapanışı görmemiz gerekiyor. Yani eğer biz 45.66 üzerinde bir günlük kapanış görürsek dominans açısından tekrar yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilir. Burada özellikle dominansta benim ilk etapta bir hareket gelecekse bu 49.23 bölgelerine kadar gerçekleşebilir. Bu bölgelerde konsolide olamazsa tekrardan bir düşüş görebiliriz. Burada önemli olan diğer bir detay da şu. Dominans sınırsız bir şekilde de yükselebilir arkadaşlar. Bakın bunu da bilmek gerekiyor. Dominans bundan sonra sert yükseldiği zaman da bu altcoin'lerin yükselmeyeceği anlamını da taşımaz. Şimdi bunu söylediğim zaman belki biraz kafanız karışabilir ama korelasyonlar açısından önemli olan o anki durumu iyi değerlendirebilmek. Yani BTC gidiyorsa ve arkasından dominans bunu destekliyorsa S verdiği dönemlerde para akışı yönünde farklar olup tekrar altcoin'lerde hareketlilik, BTC hareketine devam ettikçe dominans da yükseldikçe dışarıdan para akışları da gelmeye başlayacağı için arkadaşlar bu altcoin'lerde de hareketlilikleri beraberinde getirecektir. Şu an için bana göre dikkatli olmakta fayda var. Çünkü BTC çok sert geri çekildiği zaman altcoin'lerin buna yani ayak uydurmaması pek mümkün değil. Ama dominans etkisiyle belki biraz daha az bir şekilde ezilmeler yaşanabilir ki. Çünkü neden? Bugün eğer dominansta biz bir düşüş görmeseydik arkadaşlar, dominans bugün pozitif, yani dünkü gibi %2,5-3'lerde bir hareketlilik gerçekleştirseydi ve Bitcoin bugün %3'lerden fazla aşağı yönlü bir volatil hareket gösterseydi en kötü Bitcoin altcoin'lerde arkadaşlar %8, %10, bazılarında %15, %20'lere varan düşüşler görebilirdiniz. O zaman düşüşler katlanarak devam ederdi. Bu yüzden dominans BTC arasındaki korelasyon ve altcoin'lerle beraber iyi bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Şu an için de söylemiş olduğum gibi dominans düştüğü için özellikle BTC geri çekilse bile altcoin'lerin bir miktar daha güçlü durduğunu, bazı altcoin'lerin pozitif olduğunu görüyoruz. Bu yüzden BTC'de söylemiş olduğum destek ve dirençler açısından iyi takip etmeniz gerekiyor.
Tabii ki tercih sizindir. Bunu tekrar belirtiyorum. Burada benim için Fibonacci ortalaması önemlidir. Akabinde 55.300 bölgesi. Alan kırılırsa burada 53.000'lere kadar, o bölgede kırılırsa 51.500'lere kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Burada bir miktar konsolide de olabilir. Eğer konsolide olursa bu altcoin'ler için mükemmel ötesi hareketlerin gelebileceğinin bir göstergesidir. Kısa vade için bakın özellikle. Şimdi buradan Atom'a geleceğim. Atom'da arkadaşlar bakın kırmızı direnç bölgesi daha önce bakın şu tepe bölgesi değildi. Daha önce kırmızı bölge bizim için önemliydi. Bundan bahsetmiştim. Akabinde şurada görmüş olduğunuz gibi kullanmış olduğum indikatör mükemmel ötesi 30.42 bölgesinde çalışıyor. Bu yüzden bu bölgede dikkat etmek gerekiyor. Günlükte biz kırmızı bölgeye ne zaman geldiysek buradan tepkiler aldı. 4 saatlikte kırmızı bölge tam olarak denenmeden bile tepkiler geldi. Bu da önemliydi. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi arkadaşlar bakın hemen yatay bir çizgi çekmek istiyorum. Şurada görmüş olduğumuz yeşil alan, hemen 4 saatliğe gelelim. Bakın tam bu bölgelerde özellikle noktasal bir şekilde döndüğünü görüyoruz. Bu gerçekten şu görmüş olduğumuz yeşil çizginin de mükemmel bir şekilde çalıştığını bizlere gösteriyor arkadaşlar. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman. Bakın burada gerçekten mükemmel bir çalışma söz konusu. Burada bizim için 30 bölgesi önemli bir psikolojik bölgedir. Bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Stop bölgesi olarak da verilen bölge 28.94 bölgesi. Eğer atom takip ediyorsanız bu bölgelere dikkat etmenizde büyük fayda olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu açıdan da baktığımız zaman. Şimdi bunun dışında birçok coin'de hareketlilikler söz konusu olabilir. Ama bana göre biraz daha sabırlı olup takip etmekte fayda var. Çünkü her an her şey olabileceği için arkadaşlar BTC volatilitesinin çok yakından takip edilmesi gerekiyor. Ve bu açıdan özellikle BTC belli alanlarda S verdiği zaman altcoin'lerde de güzel hareketlilikler görebilme şansına sahip olacağız. Burada önemli olan güçlü coin'i seçebilmek. Bu yüzden de momentum, hacim, volatilite hepsinin trendi destekleyip desteklemediğini, yani bir kırılım geldi diye bir coin uçacak diye bir kaydı söz konusu olamaz. Bunu net bilmek gerekiyor. Tekrar belirtiyorum. Burada önemli olan detay volatilite açısından, momentum açısından güçlü coin'i bulabilmekte. Buna da dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi BNB'ye gelmek istiyorum. Neden BNB derseniz. Şimdi bakın BNB'de şu görmüş olduğumuz bölgede çok büyük bir üçgen var ve yükselen bir trend var ve düşüş trendi ile ilgili baktığımız zaman da düşen trend söz konusu ve burada gerçekten çok büyük bir üçgen formasyonu olduğunu farkındayız. Bu önemli. Bu üçgen formasyonundan sonra 338 bölgesinden sonra katıl butonundaki arkadaşlarla takip etmiş olduğumuz ve bu süreçte özellikle ilk yükseliş tepe bölgesine kadar güzel hareketlilik yakaladığımız bir coin'di. Yaklaşık %30'lara varan bir hareketlilik ki bu güzeldi. Fibonacci ortalaması kırıldı ama akabinde bu bölgelerde çok oyalandık biz. Ve akabinde özellikle Binance'den gelen Önemli bir haber söz konusuydu arkadaşlar. Yani 1 milyar dolarlık bir fonla ilgili, özellikle Binance Smart Chain ile ilgili gelen bu haber gerçekten önemli. Yani bu yatırım sadece Binance için veya Binance Smart Chain için değil, genel olarak kripto paralar için de önemli olduğunu belirtmek gerekiyor. Özellikle de Binance'in CEO'sunun yapmış olduğu açıklamalardan sonra da bunu biraz daha net anladık. Çünkü arkadaşlar kripto tarihinde en büyük büyüme fonunu duyurdular gerçekten. Bu azımsanmayacak kadar büyük bir fon, 1 milyar dolarlık bir fon gerçekten çok önemlidir. Bunun da ben BNB'ye etkisi olacağını düşünüyorum ve bu açıdan zaten BNB'de görmüş olduğumuz gibi bir hareketlilik başlamış durumda. Bunlar es geçilebilecek haberler değil, özellikle böyle büyük bütçeli bir haber. Bu yüzden BNB'ye bu saatten sonra dikkat etmenize fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki BNB uçacak kaçacak diye bir kaydı söz konusu değil. Ben söylediğim zaman işte hocam hani uçmadı ne oldu diye. Ben hiçbir zaman şu coin uçacak, şu coin böyle olacak diye bir paylaşım yapmam. Sadece matematiksel veri paylaşırım. Matematiksel veriler eğer tekniksel verilerle de desteklenmişse bu önemlidir. Bunu da bilmek gerekiyor. Hiçbir zaman temel analize asla es geçmem. Ama benim için lokomotifin teknik analiz olduğunu her zaman belirtirim. Bu benim şahsi fikrim, şahsi düşüncem ve kendime göre yapmış olduğum stratejiler doğrultusunda benim için doğru olan, bu herkes için doğru zaten olamaz. Burada önemli olan arkadaşlar, bakın tekrar belirtiyorum. Kendinize göre belirlemiş olduğunuz bir stratejinizin olup olmadığı. Ben tekniksel verilerle kendime göre bir strateji belirlemiş durumdayım. Ve bu strateji doğrultusunda ilerliyorum ve bunu hiç bozmuyorum. Çünkü eğer disiplinden belli oranlarda taviz verirseniz bu sizler için felaket bile olabilir. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ve ben de disiplinden bugüne kadar hiçbir zaman kendime göre taviz vermedim. Stop olduysam stop olmuşumdur. Olmadıysam hedeflerime doğru eğer bir trend varsa sonuna kadar takip etmişimdir. Onun dışında belli oranlarda kar almam gerekiyorsa onu almayı başarmışımdır. Ve bunun için de bana sadece ama sadece benim için yardımcı olan tekniksel veri. Bu yüzden özellikle bunu belirttim sizlere. Şu anda tekniksel veriler ışığında baktığımız zaman da yani Binance'de zaten şu görmüş olduğunuz bölgelerden sonra düşen trende doğru bir hareket yapması bekleniyordu ki tekniksel açıdan şu an için bunu da gerçekleştiriyor. Haber akışlarında etkisi sonucunda eğer 465 bölgesi kırılabilirse bu aynı zamanda düşen trend büyük üçgen bölgesinde kırılacağı anlamını taşır ki işte o zamandan sonra işin rengi biraz daha değişmeye başlar ve belli oranlarda çok daha sert hareketler görebilme ihtimalimiz artar. Bu yüzden kilit bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Ve buraya doğru giderken de arkadaşlar bakın şuradaki hareketi de es geçmemek gerekiyor. Yani burada çok net bir şekilde bir omuz baş omuz formasyonu oluşuyor. Bu da önemli. Yani bu formasyon gereği de bu özellikle trend dönüşümleri için önemlidir. Tekrar belirtiyorum. Sadece hedefsel olarak düşünülmesi çok da doğru değildir. Eğer bu formasyon çalışırsa Binance'de 548 bölgesine doğru ilk etapta bir hareket gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Kırılımların iyi takip edilmesi gerekiyor. Şu an için 420 psikolojik bölgesi dışında, yani özellikle 400 bölgesi dışında tam sayılar benim için psikolojik bölgelerdir. Bunu tekrar belirteyim. 420 bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Daha önce şu görmüş olduğumuz alanlarda fake kırılımlar. Buradaki alan kırıldıktan sonra bakın retest mükemmel bir şekilde çalışmış. Bu görmüş olduğumuz alanlarda gelgitler akabinde indikatör gerçekten güzel bir destek açmış bu bölgeye. Fibonacci ortalaması günlükte kırılmaya çalışıyor ve bu bölgeyi bizim için değerli kılıyor. Ama tabii ki BTC'yi tekrar söylüyorum es geçmemek gerekiyor. Çünkü BTC'nin yapacağı çok sert bir hareketle dominans biraz yükselirse gerçekten bu altcoin'ler için felaket olabilir. Bu yüzden dikkatli takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Binance Coin'de takip edecekseniz 420 bölgesi günlük değer kırılıyorsa bu bölgeler altındaki kapanışlar stop olmak kaydıyla istiyorsanız ya da 400 psikolojik bölgesi altındaki kapanışlar stop olmak kaydıyla sizler de takipte bulunabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok coin'de ayrışmalar söz konusu. Yeni listelenmeler oluyor, haber akışları söz konusu oluyor, ekstra hareketler söz konusu oluyor. Burada önemli olan, tekrar belirtiyorum. Yani piyasa puslu havadan döndükten sonra doğru coin'i doğru zamanda seçebilmek en doğru olan şeylerden birisi diye düşünüyorum. Şimdi burada tekrardan XTZ'ye de gelmek istiyorum. XTZ'de kırmızı bölge ve 859 bölgesi önemliydi. Retest gerçekleşti. Fibonacci ortalamasının aşmış olduğu bölge kırıldı. Retest ve Fibonacci ortalamasına kadar bir geri çekilme yaşandı. Haftalık bazda şu bölgeye 896 bölgesine bir direnç açıldı. Bu da önemliydi. Şu an için tekrardan gelgitler yaşanıyor ve 4 saatlik bazda incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz trend çizgisinden sonra bu bölgelerden tekrardan tepki aldığını görüyoruz. Ve bu tepki doğrultusunda tekrardan bir yükseliş emaresi göstermeye çalışıyor. Burada özellikle kademe olarak takip edecekseniz 633 ve 7 bölgesi önemli. Yani şuradaki 7 bölgesini kırıp kırmayacağını iyi takip edilmesi gerekiyor. Bölge üzerinde durmayı başarabilirse o bölge altındaki bağımsız kapanışlar stop olmak kaydıyla istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun dışında benden istenen coinlerden birisine daha bakmak istiyorum. Evet, NIO. Hocam bu NIO ne oldu diyenler var. Arkadaşlar bakın NIO'da düşüş trendi açısından değerlendirdiğimiz zaman bunun dışında bakın sizlere şu görmüş olduğumuz alanda bir kanal paylaşmıştım. Kanal sonradan tekrardan buraya geldi. Tekrar alt bölgesini bir miktarda olsa değiştirdi. Ve özellikle de bakın burada yatay destek ve direnç bölgelerinin önemini tekrar göreceğiz. Bakın düşen trend günlükte kırıldı. Retest gerçekleşti. Fibonacci ortalaması kırıldı. Ama bakın şurada görmüş olduğumuz 48.49. Onun dışında yani aslında örneksel açıdan çok önemli bir örnek.
Çünkü BTC geri çekilmesi dışında bir geri çekilme söz konusu ve yeşil alandan tekrar tepki almış. 48-49 bölgesi kırılmış. Retest bölge üzerinde gerçekleşmemiş arkadaşlar. Bu yüzden beklemenin önemli olduğunu her zaman söylüyorum. Retest olmadan çok hızlı hareket edebilen coin sayısı azdır. Bakın tekrar söylüyorum. Yani 100 tane coin takip ediyorsanız bunların 10 tanesi çok ama çok hızlı bir şekilde hareket eder. Hiç retest retest dinlemez ve gider. Ve bunlar her zaman yakalayabileceğiniz coinler değildir. Bunun dışında eğer bir coin'den gerçekten yararlanmak istiyorsanız ve önemli bir destek ve direnç bölgesi belirlediyseniz o bölge üzerinde gerçekten kalıcı olup olmadığının iyi takip edilmesi gerekiyor. Bu yüzden bakın düşen trend kırılmış. Yani özellikle yatay direnç bölgesi bakın şurada mumla kırılmış. Evet 48-49 bölgesi ama retesti görüyorsunuz maalesef üzerinde kalmamış. Hatta üzerinde hiçbir şekilde bağımsız bir kapanış yok ve akabinde görmüş olduğunuz gibi geri çekilme söz konusu. İşte bu yüzden tekniksel veriler ışığında incelerken bağımsız kapanışların, kademeli alış bölgelerinin iyi takip edilmesi gerekliliğinin, önemli destek ve direnç bölgelerinin kırıldıktan sonra retestinin bölge üzerinde gerçekleşmesinin çok ama çok önemli olduğunu her defasında sizlere anlatıyorum. NIO da bunun için güzel bir örnektir. Bu açıdan da paylaşmak güzel oldu bence. Burada yeşil alan olarak belirlemiş olduğum 43.86 bölgesi gayet iyi çalışmış. Bakın günlükte. 4 saatlikte hemen bakalım. 4 saatlikte bölge kırılsa bile bakın hiçbir şekilde altında bağımsız bir kapanış gelmemiş. Yani iğnelemeler hep bölgeye değmişler ve burada yeniden bir direnç açılmış. Destekmiş de dirence dönmüş diyelim. 44.52 bölgesi. Eğer bu bölge üzerine geçebilirse istiyorsanız sizler de sonrasında 40-41 bölgelerini stop olarak belirleyip takipte bulunabilirsiniz. Ya da takip eden arkadaşların o bölgeye dikkat etmelerinde fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi Alice'e gelelim. Alice'de en çok sorulan coinlerden birisi. Şimdi Alice'e geldiğimiz zaman arkadaşlar belli oranlarda özellikle şu pump dalgasından sonra hareketine devam ediyor. Gelgitleri yaşayan ve gerçekten belli oranlarda güçlü durmayı başaran ama akabinde ezilmelerin de büyük olduğu coinlerden birisi. Günlük bazda değerlendirdiğimiz zaman bir formasyon ama 3 günlük bazda çok daha net formasyon söz konusu. Şu an için burada sizlere bunu gösteremiyorum. Ama burada kırmızı direnç bölgesi açısından iyi değerlendirilmesi gereken coinlerden birisi. Neden derseniz 11.73 bölgesi gerçekten burada önemli bir direnç bölgesi. Bakın şurada indikatörün bana direnç açtığı bölgeler açısından da çok önemli bir bölge. Ve daha önce de şuralarda bir miktar teyit edilmiş aslında bu olay. Şu an için bu bölge kırılmış değil arkadaşlar. Neden? Çünkü altında herhangi bağımsız bir kapanış hala söz konusu değil. Şu görmüş olduğumuz düşüşten sonra. Özellikle burada Fibonacci ortalamasını denemiş ama kıramamış maalesef. Üzerinde bağımsız kapanış göremediğimiz için de geri çekilmeler söz konusu olmuş. Burada bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Orta uzun vade yatırımcılar için 10, ondan sonra da 8 destek bölgeleri çok çok değerli bölgeler ki eğer büyük bir çöküş gelecekse öncelikle 8 bölgesine dikkat etmek gerekiyor. O bölgeden sonra 5.49 bölgeleri çok ama çok önemli destek bölgeleri.
Kırmızı alan üzerinde de kalmayı başarabilirse arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler geliştirebilme, gerçekleştirebilme kabiliyeti olan coinlerden birisi. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde takip edebilirsiniz. XRP'ye gelelim. XRP'de şuradaki alandan sonra direnç açılan bölge 1.23 oldu arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim günlükte. Ve şu an için Fibonacci ortalaması kırıldı ve retest edildi. Burada 1.05 bölgesine dikkat edin. Bu bölge altında bağımsız kapanışlar gelmediği sürece 0.9 bölgelerine kadar bir hareket gelmez. Bu bölge önemli stop bölgelerinden birisidir. Dikkat etmenizde fayda var. Hatta 1.02 bölgesi, evet burası daha önemli. Çünkü indikatörün daha önce destek açıp sonra akabinde dirence döndükten ve geçildikten sonra yaptığı hareket ki bu bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu bölgelerde herhangi bir problem yaşanmazsa tekrar yukarı yönlü hamle gerçekleştirebilir ama bunun için de dominansta belli hareketlerin olması gerekiyor. Bu yüzden BTC'nin dominansı iyi değerlendirilmesi gereken şeyler arkadaşlar ve zaten videonun başında bunu çok net bir şekilde sizlere paylaşmıştım. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla tekniksel verilerden faydalanmak istiyorsanız da katıl butonundan bana destek verip bunlardan faydalanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.